Kültür Turizm Bakanlığı ve Dursunbey Belediyesi olarak ortaklaşa yapılan Bebek ve Çocuk Kütüphanesi'ndeyiz. 2021 yılında hizmete giren kütüphanemiz 0-11 yaş grubu olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. İçerisinde masal köşesi, ders çalışma alanları, kitaplar ve oyun alanları bulunmakta. Kütüphaneye gelen çocuklarla okuma saati, sanat etkinliği, Türkçe dil etkinliği ve yaz aylarında atölye çalışmalarımız yapılıyor. Amacımız özgüvenli gelecek nesiller yetiştirmek, kitap okuma alışkanlığına küçük yaşta teşvik ve eğlenerek kişisel becerilerini geliştirmek.